Selamlar. Bugün senle yine ilginç bir konuya dalıyoruz. Uzaklardan, Japonya'dan gelip bizim topraklarımızda kök salan bir disiplin, Aikido. Aikido'nun Türkiye'deki serüvenine yakından bakacağız.
Merhabalar. Evet, gerçekten de ilginç bir yolculuk bu.
Peki nedir Aikido? Belki bilmeyenler vardır. Kelime anlamı olarak Ai yani uyum, Ki yaşam enerjisi ve Do yol demekmiş.
Aynen. Bir nevi yaşam enerjisiyle uyum yolu gibi bir anlama geliyor.
Kurucusu Morihei Ueshiba, hani O Sensei diye de bilinir, savaşçı tekniklerini almış, bunu derin bir barış felsefesiyle birleştirmiş. Yani sadece yumruk tekme değil, daha ötesi bir şey.
Kesinlikle. Sadece bir dövüş sanatı değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesi sunuyor aslında.
İşte asıl sorumuz da burada başlıyor. Bu kendine özgü felsefe, bu teknikler nasıl oldu da Japonya'dan çıktı, ta Türkiye'ye geldi ve burada nasıl karşılandı, nasıl kök saldı?
Hı hı.
Elimizde Türkiye'de Aikido'nun kısa tarihi gibi kaynaklar var. Bu yolculuğun izini sürmemize yardımcı olacak. Hadi gel birlikte bakalım bu hikayeye.
Başlayalım bakalım ve dediğin gibi bu yolculuk aslında sandığımızdan çok daha yakın bir tarihte başlıyor. Şöyle bir düşünelim, 1980'lerin sonları.
Evet, o zamanlar Türkiye'de Aikido'yu duyan, bilen sayısı herhalde bir elin parmaklarını geçmezdi. Tamamen bir bilinmezlik yani.
Evet, kaynaklarda tam olarak bunu söylüyor. 70'lerin sonunda durum bu. Aikido Türkiye'de neredeyse hiç bilinmiyor. Belki yurt dışına gidip görmüş birkaç meraklı sporcu.
Belki dergilerde falan görmüşlerdir.
Hı, evet.
Ya da ne bileyim yabancı kitaplarda falan rastlamış birileri. Kendi imkanlarıyla hani kulaktan dolma bilgilerle belki fotoğraflara bakıp bu neymiş ya diye merak edenler. Çok küçük izole bir gruptan bahsediyoruz.
Organize bir yapı, bir eğitim sistemi falan hak getire yani o dönemde.
Ama sonra 80'li yıllara geliyoruz. İşte o zaman bu fısıltılar biraz daha sese dönüşmeye başlıyor sanki. Özellikle İstanbul'da. Birkaç kişi bir araya geliyor.
Hı hı. Küçük gruplar halinde.
Bildiklerini paylaşıyorlar, beraber antrenman yapmaya çalışıyorlar falan. Kaynakta çok güzel bir ifade var bu dönem için. Tohumun toprağa düştüğü yıllar.
Çok doğru bir benzetme. Henüz bir filiz yok ortada ama toprak altında bir hareketlilik var. Bir merak uyanmış, bir arayış başlamış.
Aynen.
Aslında bu birçok yeni fikrin, sanatın bir topluma girişindeki o tipik başlangıç hikayesi gibi değil mi? Her şey bireysel bir merakla başlıyor.
Evet, evet.
O ilk adımı atan, o ilk merakı taşıyan, adanmış insanlar olmadan daha sonra büyük yapıların kurulması pek mümkün olmuyor genelde.
Doğru.
Bu ilk küçük gruplar belki o an farkında bile değillerdi ama attıkları her adım, paylaştıkları her bilgi kırıntısı aslında Türkiye'de Aikido'nun geleceğinin temellerini atıyordu. Bir nevi sessiz sedasız bir miras inşa ediyorlardı.
Ve sonra takvimler 1983'ü gösteriyor. İşte burası çok önemli.
Kaynaklar burayı bir dönüm noktası olarak işaret ediyor. Türkiye Aikido tarihi için bir öncesi ve sonrası var sanki bu tarihin.
Kesinlikle kritik bir yıl.
Ve çok net bir adres veriliyor: İstanbul Kadıköy Samuray Spor Salonu. Burası hikayenin adeta düğümünün çözüldüğü yer oluyor.
Evet, orası çok önemli bir merkez haline geliyor.
Çünkü tam o yıl Kenji Kumagai adında bir Japon Aikido eğitmeni Türkiye'ye geliyor. Hem de 5. dan gibi, bayağı yüksek bir seviyede.
Oldukça tecrübeli bir isim.
Ve bu Samuray Spor Salonu'nda düzenli Aikido dersleri vermeye başlıyor. İşte bu olay Aikido'nun Türkiye'deki statüsünü kökten değiştiriyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Artık o dağınık, kişisel çabalar dönemi bitiyor.
Evet, bir merak olmaktan çıkıp sistemli, düzenli, bir müfredatı olan, bir metodolojisi olan bir okul anlayışına doğru ilk ciddi adım atılıyor. Kişisel hobiden organize bir disipline geçişin miladı bu an.
Bu anın önemini ne kadar vurgulasak az aslında. Kumagai Sensei'nin gelişi demek sadece doğru tekniklerin aktarılması değil, o çok daha fazlası.
Ne gibi mesela?
Yani bir öğretim disiplinini getiriyor, bir antrenman kültürünü, etik anlayışı ve belki de en önemlisi Aikido'nun ana merkeziyle, Japonya'yla doğrudan bir uluslararası bağlantı kuruyor.
Aa, evet, bu çok önemli.
O ana kadar belki biraz kendi yorumlarıyla ilerleyen çalışmalar artık otantik bir kaynağa, belirli bir standarda bağlanıyor, uluslararası bir çerçeveye oturuyor. Bu sadece sayının artması değil, niteliğin sıçraması demek. Adeta vites yükseltiyor Türkiye Aikidosu.
Çok güzel ifade ettin. Ve bu yeni dönemin başında Kumagai Sensei'den ders alan o ilk öğrenciler var ki, onlar bugün Türkiye Aikidosu'nun temel direkleri, öncüleri olarak anılıyor.
O ilk çekirdek kadro, evet.
Kaynaklarda geçen bazı kilit isimler var. Lemi Bağdatlılar, Ahmet Berkol Ökten, Mustafa Aygün, Ali Uludağ. Bu isimler o ilk halkayı oluşturuyorlar.
Hepsi çok değerli isimler.
Ve bir de çok önemli bir detay var, atlamayalım. Türkiye'nin ilk kadın siyah kuşak Aikidosu olarak bilinen Neşe Altan da işte bu ilk grubun içinde.
Evet, bu da çok anlamlı.
Bu durum, daha işin başında Aikido'nun cinsiyetten bağımsız, herkese açık bir disiplin olduğunun da bir göstergesi aslında.
Aynen öyle.
Kaynaklarda bu ilk kuşak için adeta birer meşale gibi deniyor. Çok yerinde bir benzetme bence. Onlar o ışığı alıp sadece kendilerine saklamıyorlar.
Hayır, tam tersine.
Daha sonra Türkiye'nin farklı yerlerine taşıyacak, yeni ateşler yakacak öncüler oluyorlar.
Bu ilk kuşağın rolü gerçekten çok katmanlı. Dediğin gibi sadece iyi birer öğrenci değiller, aynı zamanda bir misyon ediniyorlar. Bu sanatı ülkelerinde yaygınlaştırmak.
Hı hı.
Bir bilginin, bir sanatın yeni bir coğrafyada tutunması, kök salması ve gelişmesi için işte bu tür adanmış, vizyon sahibi çekirdek kadrolara her zaman ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Onlar hem öğreniyor, hem öğretiyor, hem uyguluyor, hem de zamanla işin organizasyon tarafına da el atıyorlar. Ve Neşe Altın'ın bu gruptaki varlığı, tekrar altını çizmek istiyorum, Aikido'nun kapsayıcı doğasını ve kadınların bu alandaki yerini en başından göstermesi açısından sembolik olarak da çok değerli bence.
Çok doğru. Peki bu sağlam temeller atıldıktan, ilk meşaleler yandıktan sonra işler nasıl ilerliyor? Beklendiği gibi hızlanıyor mu?
Evet, ivme kazanıyor tabii. Özellikle o 1983 ile 1988 arası, yani ilk 5 yıllık dönem çok yoğun geçiyor.
Nasıl bir yoğunluk bu?
Kumagai Sensei liderliğinde sürekli eğitimler var, kamplar düzenleniyor, seminerler yapılıyor ve bu süreç Türkiye'nin kendi içinden ilk yerli Aikido hocalarının yetişmesini sağlıyor.
Ha, bu da çok önemli bir aşama. Artık bilgi sadece dışarıdan gelmiyor.
Aynen öyle. Artık bilgi Türkiye içinde de çoğalmaya, aktarılmaya, yeniden üretilmeye başlanıyor. Bu dışa bağımlılıktan kendi kendine yeterliliğe doğru atılmış çok kritik bir adım.
Peki coğrafi olarak nasıl bir yayılma oluyor? İstanbul'da mı kalıyor?
Hayır, işte 90'lı yıllara geldiğimizde sınırlar genişlemeye başlıyor. O ilk meşaleyi taşıyan hocalar ve onların yetiştirdiği yeni nesil eğitmenler sayesinde Aikido ateşi sadece İstanbul'u değil, Ankara, İzmir gibi diğer büyük şehirleri.
Hı hı. Ve zamanla diğer illeri de aydınlatmaya başlıyor.
Evet, tam bir yayılma ve aynı zamanda kurumsallaşma dönemi bu 90'lar. Yeni dojolar, yani Aikido çalışılan salonlar açılıyor birbiri ardına.
Seminerler, gösteriler falan da artıyor sanırım bu dönemde.
Tabii, farklı şehirlerde seminerler düzenleniyor, Aikido'nun tanıtımı için gösteriler yapılıyor ve hatta bu dağınık yapıları bir araya getirmek için
Federasyonlaşma çabaları başlıyor.
aynen bir standart oluşturmak, resmi bir kimlik kazandırmak için federasyon çatısı altında toplanma yönünde ilk ciddi adımlar atılıyor. Aikido artık sadece küçük bir çevrenin bildiği bir şey olmaktan çıkıyor.
Ülke genelinde tanınan, saygı gören bir disiplin olma yolunda ilerliyor.
Kesinlikle. Bu yayılma ve kurumsallaşma süreci bir disiplinin bir ülkede nasıl yerleşik hale geldiğinin hani adeta ders niteliğinde bir örneği.
Nasıl yani? Açabilir misin biraz?
Şöyle, başlangıçta o bireysel kıvılcımlar var, küçük samimi gruplar, sonra organize dersler, seminerler, kamplarla bilgi standartize ediliyor, ardından yerel dojoların açılmasıyla coğrafi yayılım sağlanıyor Ve en sonunda da ulusal bir federasyon yapısıyla bu işin sürekliliği, standartları ve resmi tanınırlığı güvence altına alınıyor.
Anladım. Yani adım adım bir kurumsallaşma bu.
Evet, kurumsallaşma dediğimiz şey tam olarak bu. Başlangıçtaki o tutkunun, o bilginin sadece geçici bir heves olarak kalmamasını sağlıyor, nesilden nesile aktarılabilir, sürdürülebilir bir yapıya kavuşuyor. Bu olmadan bireysel çabalar belki zamanla sönerdi veya yönünü kaybedebilirdi.
Ve geldik bugüne. O 70'lerdeki hani neredeyse mutlak bilinmezlikten bugün bambaşka bir noktadayız. Kaynaklara göre Aikido Türkiye'de artık resmi bir federasyonun çatısı altında.
Evet, Wushu ve Budokai federasyonları altında zaman zaman yer aldı. Şu anki durumu takip etmek gerekebilir ama kurumsal bir yapı içinde olduğu kesin.
Yüzlerce dojo var, binlerce insan çalışıyor, yaşayan, nefes alan, sürekli gelişen bir sanat dalı haline gelmiş. Üniversitelerde kulüpleri var, özel salonlarda dersleri var, ulusal, uluslararası organizasyonlar yapılıyor.
Gerçekten nereden nereye gelindiğini görmek etkileyici.
Peki tüm bu tarihsel yolculuğu bilmek, bu detayları öğrenmek bize ne katıyor? Yani neden önemli bu hikaye senin için?
Bence çok önemli çünkü bir fikrin, bir sanatın nasıl doğduğunu, nasıl yayıldığını anlama imkanı veriyor bize. Bu öykü gösteriyor ki en başta belki tek bir kişinin merakı, zamanla küçük bir grubun adanmışlığıyla birleşince nasıl büyüyebiliyor?
Hı hı.
Ve doğru koşullar, doğru liderlik ve sistematik çabalarla nasıl oluyor da koca bir ülkenin spor ve kültür haritasında kendine kalıcı, saygın bir yer edinebiliyor? Adeta bir damlanın göle dönüşme hikayesi bu.
Çok güzel bir özet oldu.
Kesinlikle katılıyorum. Bu şu anda Türkiye'de Aikido ile ilgilenen, bu yola emek veren herkes için bir tür köken hikayesi, bir başlangıç noktası.
Evet.
Bugün o mindere yani tatamiye adım attığında yaptığın her teknik, giydiğin o keikogi aslında farkında olsan da olmasan da 1983'te Kadıköy'deki o salonda atılan ilk ciddi adımların.
Kumagai Sensei'in başlattığı o hareketin bir devamı.
Aynen öyle. Onun bir uzantısı, bir devamısın. Eğer bu yola henüz yeni girdiysen bu başlangıç hikayesini bilmek belki de kendi Aikido yolculuğuna daha derin bir anlam katmanı ekleyebilir.
Nereden geldiğini bilmek gibi.
Evet, nereden geldiğini bilmek, nereye gittiğini anlamana yardımcı olabilir. Eğer yıllardır bu yolun yolcusuysan o zaman da şunu bilmelisin ki sen sadece bir öğrenci veya hoca değilsin, aynı zamanda bu değerli mirasın yaşayan bir taşıyıcısın ve onu geleceğe aktarma sorumluluğunu da taşıyorsun bir nevi.
Evet, gerçekten de çok dikkat çekici bir serüvenin ana hatlarını çizdik birlikte. Adı sanı duyulmamış bir Japon savunma sanatı, birkaç meraklının kişisel çabalarıyla başlıyor her şey.
Minicik bir kıvılcım.
Sonra tam doğru zamanda doğru yerde Kilit bir Japon eğitmen ortaya çıkıyor ve büyük bir dönüşüm yaşanıyor.
Kenji Kumagai.
Ve o ilk kuşağın, o öncülerin bitmek bilmeyen enerjisi, adanmışlığıyla yaktıkları o meşale nasıl adım adım tüm ülkeye yayılıyor ve bugünkü köklü yapıyı oluşturuyor. Bunu gördük. Peki tüm bu anlatıdan bizim için, yani dinleyenler için çıkarılacak nihai anlam ne olabilir sence?
Bu hikaye bize pek çok şey fısıldıyor aslında. Birincisi, bireysel adanmışlığın ve tutkunun nelere kadir olabileceğini gösteriyor. O ilk meraklılar, özellikle Kumagai Sensei ile çalışan o ilk kuşak, onların azmi, emeği olmasaydı bugünkü tablo çok farklı olabilirdi.
Doğru.
İkincisi, zamanlamanın ve doğru liderliğin önemini vurguluyor. Kumagai Sensei'nin tam da o ihtiyaç duyulan anda 1983'te gelmesi, dağınık enerjileri bir araya getiren bir katalizör etkisi yapmış.
Hı hı.
Ve son olarak bilginin paylaşıldıkça nasıl katlanarak büyüdüğünün, kapalı kapılar ardında kalmak yerine açıkça aktarıldığında nasıl kök salıp yayıldığının canlı bir örneğini sunuyor.
Çok güzel noktalara değindin.
Belki de şimdi kendine şu soruyu sormanın tam zamanıdır. Aikido'nun Türkiye'deki bu köken hikayesini, bu başlangıç serüvenini öğrendikten sonra bu sanatın senin kişisel dünyandaki yeri, anlamı nasıl bir değişim geçirdi veya belki de daha da derinleşti? Bu yolculuk sende hangi yeni düşünceleri, hangi bağlantıları uyandırdı?
İşte bu güzel sorularla bitirelim o zaman. Bu etraflıca incelemede bize katıldığın için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.